Çok net bir soru. Acaba Rusya-Ukrayna savaşı Karadeniz'e mi yayılıyor? Karadeniz'de risk nedir? Neler beklemeliyiz? Bunu konuşacağız. Bir konuklarım olacak. Önce bir konuklarımı takdim edeyim. İstanbul Aydın Üniversitesi Öğretim Üyesi Doktor Naim Babüroğlu ve Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetiner Çetin. Ee, çok teşekkür ediyorum Çetiner stüdyoda. Naim Hocam uzaktan bağlantıyla katılıyor. Çok sağ olunuz katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bu soruyu yekten soracağım konuklarıma ama önce gelin bir bakalım harita üzerinden. Dış Haberler Müdürümüz Gizem Özsün de bizimle beraber. Gizem hoş geldin. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk Sena.
Bir harita var burada ve pek çok da liman. Bunlar önemli limanlar ama daha fazlası elbette sende. Ne anlatıyor bize bu limanlar?
Şimdi aslında sorunun cevabını biraz detaylandırmak için buradayız. Karadeniz'e mi yayılıyor savaş? Bunu da ince, yani bunu düşünmemizin ve bize bunu sordurtan tabii ki bazı gerçekler var son günlerde yaşadığımız.
Hı hı.
Ee, en önemli nokta on yedi Temmuz tarihinde yaşanmıştı. Rusya geçen sene imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekildi on yedi Temmuz'da.
Hı hı.
Ve on dokuzunda da Rusya Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Bu saatten sonra e, Karadeniz'den geçen bütün e, gemiler, ticari gemiler dahil buna, e, benim için askeri yük taşıma potansiyeline sahip gemidir ve benim müdahale hakkım vardır açıklaması yaptı.
Hı hı.
Şimdi
Biraz yakından da böyle sen de gelebilirsen Gizem, şöyle bir bakalım da bir yandan bana doğru.
hı hı. Şimdi aslında Tahıl Koridoru'nun bu görmüş olduğunuz kırmızı çizgi rotasıydı Sena. Ve aslında ne kadar önemli bir rotaydı biraz onu görmüş oluyoruz bununla beraber.
Hı hı.
E, Odessa'dan, Yuzni'den ve e, Çornomorsk'tan çıkan gemiler e, buradan İstanbul'a bu koridoru takip edip geliyor. İstanbul'dan çıkıyor ve dünyanın geri kalanına hem Avrupa'ya hem e, Amerika'ya doğru ilerliyordu. Şimdi bu çok önemliydi. Bu koridorun kapanmasıyla şu anda e, çok büyük bir sıkışıklık yaşanmaya başladı. Alternatif rotalar e, ortaya çıktı. Bu alternatif rotalardan en önemlisi ise Tuna Nehri üzerinden olan alternatifti. Fakat şimdi Sena burada şöyle bir şeyin altını çizmek lazım. Hiçbir rota e, tahıl koridoru rotası kadar e, nasıl hem güvenli değil hem faydalı değil.
Güvenli değil.
Yani örneğin Tuna Nehri üzerinden geçen o nehrin yüksekliği nedeniyle burada Karadeniz koridorundan geçen bir geminin taşıdığı yükü Tuna Nehri e, en az birkaç gemiyle beraber yapmak zorunda kalıyor.
Bir de aşırı kuraklık var. Çok yani yağış da yok. Debi de düştü tabii o nehirlerde. O da ayrı bir konu.
Aynen öyle.
E peki ama mesela şimdi görüyoruz Rusya'dan e, bu Novorossiysk limanına Ukrayna'dan bir saldırı olmuştu. Rusya'dan yine keza Odessa'ya saldırı oluyor, İzmail'e saldırı oluyor.
Evet.
Bu limanların önemi ne?
Evet. Ne oluyor?
Çok büyük bir risk taşıyor mu acaba?
Evet, çok büyük bir risk taşıyor aslında. Şöyle söyleyelim. Ee, Karadeniz koridorundan çekildikten sonra, Tahıl Anlaşması'ndan çekildikten sonra Rusya özellikle Odessa limanına saldırılar başlattı. Ve bu Odessa saldırına, saldırıları e, çok fazla hasar verdi limana ve dediğim gibi Tahıl Koridoru'nun başladığı yer nokta Odessa limanıydı. Asıl öne çıkan liman, Ukrayna'nın en önemli limanlarından birisi Odessa limanı. Yani çok fazla liman var elbette Karadeniz'de fakat bunlardan birkaçını seçtik. Sen de dediğin gibi Rusya'nın e, Novorossiysk limanı da e, Rusya'ya ait en önemli ve en büyük ticari liman.
Ve e, yalnızca Rusya tarafı saldırılarını yoğunlaştırmıyor Sena. Ukrayna'dan da saldırılar var. Aslında biraz o Karadeniz'deki sıcaklılığı da tabii bu karşılıklı çatışma e, ortaya çıkarıyor. Biz düne kadar İHA'lar, insansız hava araçları, füze saldırıları haberleri yaparken şimdi insansız deniz araçları saldırıları yapmaya başladık.
Deniz araçları.
O Novorossiysk'te, aynı zamanda e, Kırım açıklarında, Kerç Boğazı'nın orada Ukrayna İDA'ları e, Rus gemilerini hedef alıyorlar ve bunun görüntülerini yayınlıyorlar. E, dolayısıyla artık o senin de yayını açarken söylediğin savaş Karadeniz'e mi yayılıyor e, sorusu aslında burada cevap buluyor.
Yavaş yavaş gerçekleşmeye başlıyor diyorsun, görüntü onu söylüyor.
Evet ve yani şu ana kadar en az on İDA'lı saldırı yaptığını biliyoruz Ukrayna'nın.
Ukrayna'nın Rusya'ya on İDA'lı, mesela dün de bir kuru yük gemisi vardı.
Evet, en az.
Ee, onu e, bir uyarı ateşi açıldı Rusya tarafından.
Hı hı.
Sonra helikopterle yine indirme falan oldu. Yani gerçekten Karadeniz'de bunlar endişe verici sinyaller.
Aynen öyle. Rusya denetlemek istiyor şu an her gemiyi. Çünkü e, hiçbirine güvenmediğini, e, askeri yük taşıdığını söylüyor. Dün de bunu yaşadık aslında. Yani denetlemek istedi gemiyi fakat denetleme talebine karşılık bulamayınca askeri helikopterlerle çıkarma yaptığını gördük gemiye. E, şimdi bütün bunlar çok önemli Sena, çünkü diğer ülkeler, yani başka ülkelerin karasularında gerçekleşiyor bu. E, ve Ukrayna'nın iddiası uluslararası deniz hukukunun, Birleşmiş Milletler Deniz Sözleşmesi'nin ihlal edildiği yönünde. Dolayısıyla burada bütün bu limanları işaretlememizin de nedeni aslında buydu. Şimdi diğer limanlar da kendilerini güvende hissetmiyorlar. Hmm. Yani burada Köstence, Varna, e, dediğin gibi İzmail'i vurdular yine birkaç gün önce. Hiçbir liman şu anda kendisini güvende hissetmiyor diyebiliriz açıkçası.
Tabii bir de yani burada muazzam bir hacimde de ticaret var. O da ayrı bir başlık. Öyle olunca bunun da yansıması oluyor diyorsunuz.
Milyonlarca tonluk orada e, limanlardan bahsediyoruz senin de dediğin gibi.
Çok teşekkür ediyorum. Dış Haber Müdürümüz Gizem Özsün bize bu harita üzerinden bize sinyal veren durumları tek tek anlattı.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben bir yandan da bunu yorumlamalarını isteyeceğim değerli konuklarımdan. Çetiner tekrar hoş geldin. Naim Hocam siz de tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Önce Naim Hocam'a döneyim ve sorayım. Hocam yekten şöyle sorayım. Siz bu savaşın Karadeniz'e yayılma ihtimalini görüyor musunuz? Yoksa artık bu ihtimalden de ötedir Sena, bu başladı ve yaşanıyor mu diyorsunuz?
Evet, Sena Hanım, şimdi taktik düzeyde, taktik düzeyde iki ülke arasındaki savaş Karadeniz'e sıçradı. Taktik düzeyde diyorum çünkü üç liman şu anda e, önemli. Bir Odessa, Ukrayna'nın en önemli limanı ki Rusya'nın gözü orada ve ileride eğer kara harekatı devam ederse büyük bir olasılıkla Odessa'yı da koparacak Ukrayna'dan. Dolayısıyla Karadeniz'e çıkışı önleyecek. Zaten başta amacı buydu ama gerçekleştiremedi. Şimdi bu yani Putin Rusya'sının gözü Odessa'da. İkincisi Kırım'daki Sivastopol. Kırım'daki Sivastopol Rus donanmasının merkezidir. Rusya hiçbir zaman Sivastopol'dan vazgeçemez. Zaman zaman oraya da bazı Ukrayna'nın dronları orayı hedef alıyor. Bir de Rusya'da biraz sizin de belirttiğiniz gibi Novorossiysk limanı, o da Rusya'nın en büyük limanıdır. Onu da Ukrayna zaman zaman mesela dün gece zaman zaman hedef alıyor. Rusya Bu gece itibariyle siz de okumuşsunuzdur haberlerde on beş drone saldırısı gerçekleştirdi Odessa'ya. Odessa. Dolayısıyla Odessa, Novorossiysk artık bir çatışma alanıdır. Ama Rusya önemli bir deyim kullandı. Tabii bu aslında Zelenski'nin biraz e, ifadesinden sonra geldi. Tahıl Koridoru Anlaşması Rusya'dan çekilince Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan Zelenski bir açıklama yaptı. Dedi ki Rusya anlaşmadan çıkarsa çıksın biz Türkiye ve Birleşmiş Milletler ile tahıl ihracatına devamı sürdürebiliriz dedi. E tabii Türkiye buna evet karşılığını veremezdi. Vermesi de uygun değildi. Türkiye gayet soğukkanlılıkla buna karşılık vermedi. Birleşmiş Milletler de bizim görevimiz orada güvenliği sağlama değil dedi. O da çekildi. Bu Zelenski'nin yaptığı bu açıklamayı zaten Putin'in Rusya'sı da bekliyordu. İyi ki böyle bir açıklama dedi ve ardından dedi ki bundan sonra dedi Ukrayna limanlarına gidecek olan bütün gemiler, yani sivil gemiler, kargo, yük gemileri dün olduğu gibi, dün gece aranan gemi olduğu gibi askeri hedef olarak sayılacaktır, öngörülecektir, algılanacaktır. Bu ne demek? Bu şu demek aslında, hele hele dünkü bu kuru yük gemisine saldırıdan sonra Sena Hanım hiçbir sigorta şirketi Karadeniz'deki böyle bir gemiye kesinlikle sigorta evet yapmaz.
E tabii. Sigortalamak istemez.
Çünkü ek, Karadeniz'e girişin ek sigorta ücreti vardı. Bunu da artık kabul etmezler. Yani sadece bir de hiçbir ülke, hiçbir ülke oraya herhangi bir yük gemisi göndermeyi de e, o riski göze alamaz. Ama burada benim en büyük endişem masum, e, savaşın dışında olan e, balıkçı gemileri, bazı yük gemileri, insani gıda gemilerinin de herhangi bir yanlışlıkla bir bombaya hedef alarak tabii batması. Bu da gözden kaçırılacak bir olay değil.
Aman Allah.
Onu da söyleyelim çünkü evet.
O zaten o halde o takdirde o senaryo yani tabii ki olmasın ama Karadeniz'i iyiden iyiye e, kilitleyen bir senaryoya dönüşebilir o halde hocam.
Evet. Kesinlikle öyle. Şimdi burada tabii Karadeniz'de A B D ve İngiltere'nin büyük bir istihbarat desteği var Ukrayna'ya sağladığı ve e, Ukrayna'ya sağladığı bu istihbarat desteği nedeniyle de Ukrayna zaman zaman işte biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi bazı yerleri hedef alıyor. Şimdi sonuç itibariyle geldiğimizde Türkiye'nin şu andaki pozisyonu çok olumlu. Çünkü Türkiye Zelenski'nin bu çağrısına evet demedi diyemezdi. Çünkü Türkiye'nin donanmasının o bir koridor oluşturarak donanmasının Ukrayna tahıl gemilerinin emniyete alması söz konusu olamaz. Bu bir kere Türkiye buna sağduyuyla yaklaştı ve buna evet demedi. Bu çok olumlu. Şimdi peki Romanya ve Bulgaristan var. Oradan da büyük bir ihtimalle artık tahıl gemileri pek oradan herhangi bir yere gitme durumu çok sınırlı olur. Ee, ve şu an itibariyle Karadeniz böyle bir duruma geldi. Ama benim en büyük endişem, en büyük endişem E, Karadeniz'e şimdi A B D'nin en büyük hedeflerinden biri öteden beri e, Karadeniz'i e, bir NATO'nun çok fazla aktif olduğu, A B D'nin İngiltere donanmasının aktif olduğu bir deniz, bir iç deniz haline getirmekte başaramadı. Türkiye'nin özellikle bu Rusya'nın işgali başladığı Şubat iki bin yirmi ikiden bugüne on sekiz ay geçti. Türkiye Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni çok uygun şekilde kendisine verilen meşru hakka dayanarak korudu. Tarafsız ve objektif bir şekilde. Bunun altını çizmemiz lazım. Ancak e, şimdi bu Zelenski'nin, yani daha doğrusu Ukrayna'nın, e, Rusya'nın özellikle Novorossiysk gibi önemli limanlarını bombalaması ya da drone saldırısı da bulunması, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz e, Kırım'ı e, e, Rusya'ya bağlayan e, Kerç Köprüsü'nün yine hedef alınması. E, tabii Rusya e, bu nedenle misliyle tepki veriyor. Zaten Rusya'nın da beklediği bir olay bu. Rusya hiçbir zaman Karadeniz'in bir e, NATO ya da A B D ya da buna benzer donanma kuvvetlerinin oraya geldiği bir deniz istemez. Bunu kim ister? Bunu tabii A B D, İngiltere, NATO ister. Bu sürekli sürekli açıklamalar yapıyorlar. Ancak şu, Türkiye Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin Sena Hanım e, e, o çok sayıda maddeleri var. Yani on bir, on iki, on dört gibi. Diyor ki Karadeniz'e kıyısı bulunmayan devletlerin denizaltı ve uçak gemileri, savaş gemileri geçemez. İki, hı hı. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler var burada. Şimdi bu önemli. Ukrayna ve Rusya. Karadeniz'e kıyısı bulunan devletler de Karadeniz dışında yaptırdıkları savaş gemilerinin denizaltılarını buraya sokamaz, geçiremezler.
Sokamazlar diyor.
Ancak Ukrayna ve Rusya'nın Novorossiysk, ne bileyim Odessa limanında veya diğer limanlarında mevcut olan gemiler İstanbul Boğazı, Marmara İç Denizi ve Çanakkale Boğazı'nı terk etmişse onlar tekrar dönebilir aynı koşullar.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye burada e, Montreux Boğazlar Sözleşmesi, bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi Türkiye'ye çok önemli bir inisiyatif veriyor. Meşru bir inisiyatiftir bu. Türkiye şu ana kadar bunu çok olumlu ve sağduyulu bir şekilde kullandı.
Kullandı.
Ben bundan sonra kullanacağını değerlendiriyorum. Çünkü Türkiye hiçbir zaman Karadeniz'in bir çatışma alanına dönüşmesini istemez. Neden? E, en uzun kıyısı olan Türkiye, en fazla etkilenecek olan ülke de Türkiye. Onun için istemez Türkiye.
Türkiye'de.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çetiner, e, şimdi mesela dün gördüğümüz bir görüntü vardı kuru yük gemisine.
Sağ ol.
Önce uyarı ateşi, sonra helikopterle indirme. Gerçekten Karadeniz'de riskin yükseldiğine işaret eden gelişmelerin peşi sıra geldiğini görüyoruz. Bu senaryolar üzerine şöyle bir baktığında gelişmelere sen ne görüyorsun?
Şimdi tabii Sena, bu işin tam üç tane boyuttan farklı derinliklerde tartışılması gerekiyor.
Birinci boyutu tabii ki ticari ama zaten Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın en başından beri bu ticari boyutu çok iyi değerlendirilemedi ve çok iyi kullanılamadı. Sadece tahıl e, ihracatı için e, bu limanlardan hareket sağlanabildi ki bu da zaten e, Türkiye'nin, Birleşmiş Milletler'in Rusya üzerinde kurduğu baskı, Ukrayna'ya biraz da aslında destek amacıyla açılan bir yoldu.
Hı hı.
E, farklı amaçlar için kullanılamadı. Ama tabii Rusya e, dışarıdan gelebilecek desteği dikkate alarak her zaman pür dikkat o sahada, o alanda ya da çevrelediği bölgede hep gözünü o noktaya e, odakladı. İkinci nokta siyasi. Tabii ki şu an e, Rusya ve Ukrayna arasında bir savaş var ve bu savaş her geçen gün daha da derinleşiyor. Yani savaşın ilk başladığı günlerde üç günde Rusya Ukrayna'yı işgal eder derken bugün artık ikinci yılına girecek bir savaşın daha onlarca yıl nasıl devam edeceğine dair projeksiyonlar konuşuluyor. Ve e, Ukrayna'nın
Ve hatta ufukta da müzakere masası bir türlü olmuyor. Yani Cidde'de taraflar bir araya geliyor ama o ilerleme görülmüyor yani.
olmuyor, bir tarafa getiremiyorsun tarafları ve bir tarafıyla da baktığın zaman da şimdi bir ülke için hem dışarıdan birçok noktadan e, yaptırımlara maruz kalmak e, ve bu maruz kaldığınız yaptırımları işte İran üzerinden çözmeye çalışmak, Afrika'daki krizlerden e, bir yol haritası oluşturmak ya da Orta Doğu'daki sorunlar üzerinden yeni bir çatışma alanı yaratarak e, bir e, siyasi ya da uluslararası müzakere alanı e, oluşturmaya çalışan bir Rusya var. E, bir taraftan da baktığın zaman Ukrayna açısından, Ukrayna açısından da aslında e, çok köklü ordusu olmayan ama bu savaşla beraber çok iyi direnç gösteren, kendi topraklarını almak üzere ciddi mücadele eden ve en önemlisi bağımsızlıktan sonra ilk kez bir kimlik anlayışı, ulusal bilinç anlayışının geliştiği bir toplumdan bahsediyoruz.
Kimlik, kimliğini güçlendiren.
Ve işin bir başka sosyolojik, yine kendi bunun içindeki bir alt segmentte e, Ukrayna Avrupa'dan savaşın en başında hatırla miğfer bile alamazken bugün F on altılardan, tanklardan, işte Güney Kore'den gelecek olan tanklar, İngiltere'den gelecek tanklardan artık inanılmaz bir lojistik destek alıyor. Yani bir ülke düşün, kaybettiğin yerine yenisini koyabiliyor, uluslararası destek alabiliyor.
Ama yine de yeterli değil diyorlar, o da ayrı.
Bir karşı taraf ise sürdürülebilir bir savaş stratejisi geliştirmekte zorlanıyor. Wagner gibi bir yapı gelip ülkede darbe yapmaya kalkışabiliyor ve sıkıntıda. Stratejik açıdan baktığın zaman aslında belki de hepimizin en fazla üzerinde yorum yapıp konuşması gereken nokta. Çünkü bu stratejik harita bizi çok yakından ilgilendiren bir durum. Bir, Ee, Rusya e, ve Ukrayna arasında zaten savaşın en başından beri e, tartışmanın odak noktası Kırım oldu. Ve Kırım kimin elinde olacak, kim alacak ve psikolojik bir baskı unsuruna dönüştü. Nitekim Ukrayna'nın Kerç Köprüsü'nü hedef alan e, operasyonlar düzenlemesi elbette bir taraftan e, uluslararası e, hukuka göre halen Ukrayna'nın bir toprak parçası olması, Rusya'nın işgalci sayılması, bir taraftan Ukrayna'nın içeriden istihbarat desteğiyle halen eylemler yapabiliyor olması, bu çok önemli bir şeydir.
Bak şimdi haritada geldi. Kırım'ı da görüyoruz orada.
Bir taraftan Ukrayna'nın Kırım'a giden su kaynaklarının önünü kesip istediği gibi oradaki sivil insanları da e, Rusya'ya karşı sivil itaatsizliğe yönetebilecek ya da yönlendirebilecek bir pozisyon olması. Şimdi bütün bunları bir tarafa bırakalım. E, dün yaşanan olayda e, şimdi tabloya bakıyoruz. Rusya gerçekten o gemide ne olduğunu bilmediği için mi durdurdu? Bence bir mesaj vermek için durdurdu.
Yoksa ha.
Nitekim e, önce uyarı atışı yapıldı, sonra gemi durduruldu. Geminin içerisinde arama yapıldı. O geminin içerisinde ne oldu? Zaten uluslararası e, kurallar ve hukuk gereği e, hangi limandan hangi yükü yüklerseniz zaten e, sivil havacılıkta olduğu gibi liman işletmeciliğinde de siz e, belli konkordalarla bildirmek zorundasınız. Ve tabii tabii yani onun dışında herhangi bir mal taşıması zaten kaçak sayılır.
Biliniyordu ne taşıdığı diyorsun. Ama şimdi Rusya'da da aynen yani son açıklamasına istinaden yapıyor bunu.
Tabii tabii biz bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Odessa Limanı'nda yüklenen bir yükün boğazlardan geçiş esnasında hangi ihtivaya sahip olduğunu ya da neleri içerdiğini bilen konumdayken Rusya'nın da bunu bilmemesi imkansız.
Bütün gemileri
Hele ki Rusya'nın halen Ukrayna ile girip bir istihbarat ilişkisinde olmasına rağmen.
varken.
Ama bence tehlikeli olan ne biliyor musun Sena? Tehlikeli olan şu. Biz dün uyarı atışını gördük. Ama daha riskli bir tabloyla karşı karşıyayız. Riskli tablo şu. Yunanistan üzerinden Amerika, Romanya, evet şu an karşımızdaki görüntü.
Bu arada o görüntüler de ekranlarda yani Naim Hocam'a da soracağım bunu yorumlamasını askeri açıdan ne anlama gelir yani.
Ee, burada yalnız ben bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Burada dikkatinizi çeken bir şey var mı bilmiyorum ama biraz daha genişten verebilirlerse arkadaşlar. Bir mizansel de söz konusu burada. Yani mizanselden kastım şu değil. Daha önceden askerler indirilmiş, bu muhtemelen de kalkış esnasında çekilen görüntüler. Çünkü e, şurada karşımızda gemi mürettebatı yerde e, diz çöktürülmüş vaziyette. Yani e,
Elimizdeki D S F buymuş.
evet.
Bir cümleyle sen tamamla Çetiner. Sonra Naim Hocam'a bu görüntüleri yorumlamasını.
Ben şu görüntü işte bakın görüyorsunuz diz çöktürülmüş, çömeltilmişler, bekletilmiş.
Evet. Bekleyen personelden bahsediyorum.
Yani ya kalkış esnasında bu görüntü çekilmiş ya da İşte arama tarama yapılmış, daha sonra çekilen bir görüntü. Benim burada aslında korktuğum nokta şu. Amerika ile ilgili birçok yorum yapıyoruz. İşte Yunanistan'da silahlanıyor, Yunanistan'da üsler kuruluyor. Bu üslerin kurulma amacının temelinde yatan şey de Amerika'nın Karadeniz'e sızma girişimidir. Hı hı. Ve bu sızma girişimini gerçekleştirirken de Bulgaristan ve Romanya üzerinden bunu gerçekleştiriyor ki Dedeağaç Limanı da zaten bu amaçla kullanılıyor. Şimdi Rusya'nın öyle bir noktada bu operasyonu yapıyor ki bu operasyona çok yakın bir alan Romanya, Bulgaristan'a kadar sıkıntı yaratacak bir durum. Yani stratejik olarak baktığınız zaman yarın bunu bir e, biraz daha derinlerde bir noktada böyle bir operasyona Rusya kalkışırsa Romanya, Bulgaristan ve Amerika'nın NATO silahlarıyla donattığı bir Karadeniz'le karşılaşabiliriz. Ve Karadeniz e, zannettiğimiz gibi bir barış gölü, barış denizi olmaktan da çıkar.
Peki. Çıkar. Çok teşekkürler. Ee, Naim Hocama bir döneyim. Bu görüntüleri, az önceki görüntüleri hocam sizden değerlendirmenizi isteyeceğim yani askeri açıdan.
Evet. Tabii. Evet. Şimdi burada yük gemisi durduruluyor. Ne maksatla durduruluyor? Gerekçe şu, Ukrayna'ya silah taşıdığı iddiasıyla durduruluyor. Bunu Rus e, kuvvetleri durduruyor çağrıyla, Rus donanması ve ablukaya almış zaten Ukrayna limanlarını. O, o askeri açıdan öyle söyleyebiliriz. Tabii kuru yük gemisi durduktan sonra sivil gemi arama için, denetleme için o zaman Rus personelinin gelmesi lazım. Yani bu gerçekten silah taşıyor mu? Acaba hangi yükü taşıyor? Bunu bilmesi lazım. Durdurdu da sonucu ne? İşte bu helikopter, denizde bu helikopter bir Rus birliğini, bir timi e, uçar birlik şeklinde helikopter geliyor, yanaşıyor. Yanaştıktan sonra oradaki Rus askerleri gemiye atlıyorlar. Gerekli kontrolleri yapıyorlar. Kontrol boyunca da burada daha önce kendisinin de söyledikleri gibi kaptanla irtibatta oldukları için kaptan oradaki bütün personelin, sivil personelin tamamen orada çökerek ya da oturarak ya da yatarak o şekilde bulunmalarını ve bu şekilde kendilerini emniyete almaları talimatını vermiş. Rus, oradaki Rus birlik komutanı denetleme yapmış. Denetleme yaptıktan sonra helikopter yanaşıyor ve oradaki Rus askeri timini tekrar alıp götürüyor. Ondan sonra verilen raporlarda herhangi bir silah durumuna rastlanmadığı için kendi yönüne, rotasına dönebilir şeklinde bir açıklamaları var ve devam ediyor. Ancak bu Çetiner Bey'in söylediği konu önemli. Bu dünyaya bir mesaj. Yani diyor ki dünyaya, Rus, buradaki Rusya, Rus donanması Karadeniz'e gelebilecek herhangi bir yük gemisi, ister gıda taşısın, ister silah taşısın, ister balık taşısın, ne taşırsa taşısın, biz durdururuz, ararız. Eğer tehlikeli bir durum varsa el koyarız.
Bu mesajı veriyor. Bu mesaj şu demek, oraya bir kere herhangi bir ticari gemi bu riski göze alıp oraya gitmeyi engelledi anlamında. Bu önemli. Hem sigorta açısından hem de ticari durum açısından. Fakat burada bir konu var. Ukrayna Dışişleri Bakanı geçen günlerde bir, bir açıklama yaptı. O bana göre talihsiz bir açıklamaydı. Dedi ki Karadeniz'i de Baltık Denizi gibi bir NATO denize dön, NATO denizine dönüştürmenin zamanı geldi dedi. Bu tabii hem NATO'yu hem Türkiye'yi, aslında hem Ukrayna'yı hem de Rusya'yı zora sokan bir açıklama. Neden?
Tabii.
E Rusya bunu ciddiye alır bu açıklamayı. Ciddiye aldıktan sonra işte bu şekilde tedbirleri daha da ağırlaştırır. Onun için böyle zaman zaman bu tür açıklamalar yapıyor. Bu tabii A B D'nin, İngiltere'nin, Ukrayna'nın en büyük amacı işte Karadeniz'e kıyısı olan Romanya, Bulgaristan, NATO üyesi. Bu NATO üyesi ülkelerin, Türkiye'de NATO üyesi ülke, herhangi bir çatışma çıkar da NATO'yu bunun içine dahil edersek e, Türkiye'de kendini savaşın içinde bulur. Biz de Ukrayna olarak Karadeniz'de Rusya'ya üstünlük sağlarız şeklinde bir durumu var. Ama şu anda sanıyorum e, e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Putin arasında yapılan görüşmeden sonra Putin'in Türkiye'ye gelip gelmeme durumu biliyorsunuz daha devam ediyor görüşmeler veya o şekilde.
Hı hı. Yani bir görüşme olacak ama yerinde ilişkin temasların devam ettiği söyleniyor.
Ama uluslararası olacak, evet, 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 evet temasları devam ediyor. Olursa muhtemelen e, mütekabiliyet esasına göre, yani karşılıklılık ilkesine göre en son görüşme Soçi'de Sayın Cumhurbaşkanı oraya gittiği için uluslararası alanda Putin'in gelmesi lazım.
Soçi'de. Türkiye'de olması beklenir.
Evet, bunu göreceğiz ama e, belki bu tahıl koridoru anlaşmasında biraz esneklik sağlanabilir ama tabii Rusya'nın öne sürdüğü yedi madde var. yedi maddenin de karşı tarafından kaçı kabul edecek onu bilmiyoruz ama şu ana kadar benim gördüğüm şöyle bir olay var.
Hı hı.
Türkiye bunun dışında kalmayı başarmıştır.
Hı hı.
Dışında kalmalıdır. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni şu ana kadar Türkiye harfiyen nasıl uyguladıysa o şekilde uygulamaya devam etmelidir. Çünkü burada Karadeniz'deki barışın ve çatışmanın engellenmesinin anahtarı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin boğazların kilidi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndir. Bu önemlidir.
Peki, çok kısa Çetiner, bir iki cümleyle, e, yani bu bir Türk kuru yük gemisi Şükrü Okan adında. Ukrayna diyor ki e, bu bir korsanlıktır. Uluslararası kanunları çiğnemiştir Rusya. E, bir e, Putin ile görüşme bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin arasında. Ne zaman beklersin bu konuya ilişkin bir çözüm de gelir mi tahıl koridoru açısından soruyorum.
Şimdi tabii e, gemi Türk bandalı bir gemi değil. E, evet, firma e, Türk firması, şahıslar Türk firması ama gemi Türk bayraklı değil.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, şu anda doğrudan uluslararası hukuk gereği Bayrağın kime ait olduğu önemli burada. Ama kime ait olursa olsun burada yapılan tabii ki uluslararası hukuk e, gereği doğru bir şey değildir. Rusya'nın da bu konuda uluslararası hukuku, uluslararası hukuku çok ciddiye aldığı söylenemez. Onun da altını çizelim.
Hı hı.
Yani bir uluslararası hukuk e, bilgisi üzerinden değil, tamamen e, kendi stratejik e, derinliğini Karadeniz'de korumaya çalışan bir Rusya'nın refleksi olarak görmek lazım. Dolayısıyla e, bu olayı hani uluslararası hukukta nereye oturur, nasıl değerlendirilir yorumundan ziyade bundan sonra biz nelerle karşılaşacağıza bakmak daha sağlıklı olacaktır Sena. Çünkü e, belli ki bundan sonra da benzer şeyler yapılacak. Ha bu geminin e, adından kaynaklı, şirketinin e, Türk olmasından kaynaklı, e, evet biz e, bunu birkaç kez daha düşünmeliyiz.
Hı hı.
Bu arada bir şey daha var.
Çok kısa.
Karadeniz'de çok yoğun bir şekilde Türk bandıralı e, gemiler ticaret yapıyorlar ve dolayısıyla benzer olaylarla yakın tarihte de yine karşılaşabiliriz. Bunun çözümü de tabii çok kolay değil. Çünkü gemilerimizin birçoğunun bayrağı başka e, ülkelerde. Dolayısıyla e, bu işin çözmesi, konumu, şartları zor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin arasında bu ay içerisinde bir görüşme olacağı söyleniyor Moskova'da. Putin'in yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos gibi Türkiye'de olabileceği söyleniyor ama e, tabii daha önce de biliyorsun planlanmıştı ve ertelenmişti.
Hı hı.
Ama önümüzdeki günleri göreceğiz. Putin'in de Türkiye'ye gelmeye ihtiyacı var. Çünkü e, kendisi de e, hem iç siyasette hem dış politikada e, çok ciddi bir sıkışmışlıkla karşı karşıya.
Bir sıkışmışlık. Çok teşekkür ediyorum İstanbul Aydın Üniversitesi.
Bir cümle ekleyebilir miyim Sena? Bir cümle.
Buyurun hocam, bir cümleyi alayım. Çok az da vaktim kalmış çünkü.
Bir cümle, bir cümle. Eğer Karadeniz'de umarız olmaz, umarız olmaz.
Umarız.
Karadeniz'de böyle Ukrayna-Rusya arasında bu çatışmalar devam eden savaşa dönüşürse bu e, Belarus'tan Litvanya'ya ya da Belarus'tan Polo, e, Polonya'ya da sıçrama ihtimali çok yüksek. O zaman biz şu anda dolaylı gördüğümüz NATO-Rusya savaşını doğrudan A B D NATO-Rusya savaşını e, gözlemleme durumu olacak. Umarım olmaz.
Allah korusun, Allah esirgesin diyelim hocam, ne diyelim artık.
Evet.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Babüroğlu ve Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetiner Çetin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz.
Sağ ol.